Merhaba arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kendimizi tanıtacağız arkadaşlar. Bu arkadaşım Enes. Benim adım da Zekeriya Abacı.
Kuzenim.
Kuzenim.
Kuzen nedir lan?
Kuzeniz. <laughs> Bacanak da sayılır.
Aynen.
Evet arkadaşlar, benim Maraşlıyım. iki bin dokuz doğumluyum. on üç yaşındayım. Sen?
Ben e, iki bin on bir doğumluyum. Ben de Adanalıyım. İlk önce Ad- şey, Adana'da doğmuşum. Direkt Maraş'a geçmişiz. Yani Adana ile Maraş. Öyle diyebilirim.
Ben de Temmuz on sekizde doğdum. Sen şeyinde kaçında doğdun?
Eylül'ün on biri.
Eylül on bir. Hmm. Arkadaşlar, akşam seanslarında Minecraft çekiyoruz. Sabah seans olursa Brawl Stars çekiyoruz arkadaşlar. Eğer seans olmasa da öbürsü gün üç video çekiyoruz. Şeyle, özür videosu. Mesela dün çekemediğim videonun bugün özür videosunu attım. Bir de artı tanıtım videosunu atacağız arkadaşlar. Tanıtım videomuz bitti. Şimdi ben size Muş'un çevresini göstereceğim arkadaşlar. Muş'ta yaşıyoruz biz.
Arkadaşlar bu arada Muş'ta yaşayanlar varsa biz Muş'ta yaşıyoruz.
Aynen. Karlı karlı.
Kardeşlik sitesi şura.
Kardeşlik sitesi var. Rengarenk siteler var. Şöyle bizim otopark var. Evet arkadaşlar, dediğim gibi biz buralarda yaşıyoruz.
Bina tanıtımı da yaparız.
Bina tanıtımı, bahçe tanıtımı. Bahçeyi de gösteririz arkadaşlar bir gün size. Arkadaşlar
Arkadaşlar normalde biliyor musun? Tabura gittik dün. Aha şunu buldum. beş elli beş elli altı mermisi.
beş elli altı, elli altı. Hangi silahlar oluyordu onu da söylesene.
Bu mu? G üç olur. M, M dört yüz on altı olur. M altı A bir, M altı A A bire, M dört A bir beşe olur.
Evet. Aynen.
Daha bir sürü silah olur.
Evet arkadaşlar, bugünkü tanıtım videomuz bu kadardı. Bir dahaki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye.
Görüşürüz.